Usta.
Efendim?
Beden ne yapıyoruz usta?
Kek yapıyoruz. Bir daha kokla. Bir daha kokla. <laughs>
İyi mi?
Ha, sıcak değil mi? Sıcaktır. Şef.
Hı.
Kolay gelsin.
Hayır, sana koyacaksın.
Ne yiyorsun Rüzgar?
Kalk.
Kim yaptı o keki?
Ben yaptım.
Sen mi yaptın? Aferin sana. Göster bize nasıl yiyorsun. Çok güzel olmuş Rüzgar.
Hı hı.
Süper yapmışsın. Aa, üstüm battı. Yala yala. Ha. <laughs>
Gelsin.
Hazır mısın usta?
Haşayım.
İşte geldi.
Başka.
Senin kafana da koyayım mı?
Bata.
<laughs>
Ben hayır. Seviyor musun?
Geliyorum.
Ne?
Ne bilmez bak. Göster kameraya. Bakın da kameraya.
Bakın.
Ne yaptım ben de?
Ne yaptım?
<laughs> Kekin kuru karışımı.
Bak. Koy şunu. Usta.
Efendim?
Beden ne yapıyoruz usta?
Kek yapıyoruz.
Ben şimdi onu karıştırayım.
Tamam, bunu sana veriyorum.
O benim olsun. O da senin olsun.
Ama tabii benim olsun.
Ne sene başlayayım?
Hadi bak. Önce kurularımızı karıştırıyoruz, tamam mı?
Tamam.
1,5 su bardağı unumuza bir paket kakao ekliyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ne ekliyormuşuz?
Kakao.
Bugün biz ne yapacağız seninle?
Kek.
Neyli kek?
Kakao kek.
Kakaolu ve çikolatalı.
Evet, kakao çikolatayı. Dökeyim ince.
Hazır mısın ustacığım?
Başlayalım.
Sen de bana sor. Hazır mısın? <laughs> Sen bana hazır mısın de. Hayır, sesli söyle, bana söyle. Hazır mısın de. Hazırım, hazırım. Tamam mı? Bir tane paket kakaomuzu döktük şimdi.
Şimdi bir un.
Şimdi bir tane vanilin.
Bana hadi dökeyim bunu.
Al bunu sen dök, tamam mı?
Tamam.
Ama yavaş dök, tamam mı? Aferin sana. Biraz kabartma tozu, bir paket.
Tamam yeter. Al bunu da dök. Ama iyice salla.
Bu ne?
Bu kabartma tozu. Kabarmasını sağlıyor.
Kavuş.
Kabartma tozu, kabartma. Aferin. Şimdi bir su bardağı kadar.
Dada. Kek çok güzel olacak.
Evet, çok güzel olacak çünkü biz yapıyoruz. Hadi dök bunu da. Ama sıkı tut. Aferin sana. Şimdi bunu karıştıralım, tamam mı?
Tamam.
Al. Sen en iyi sen karıştırıyorsun.
Ama
Hayır, çok karıştıracaksın, çok. Karıştır bakayım.
nereye karıştı?
Hayır, karışmadı daha, çok var. Elime mi attın? Hadi karıştır hadi.
Karıştırayım baksana. Yeter mi?
Yetmez bak. Göster kameraya. Bakın de kameraya.
Bakın.
Ne yaptım ben de?
Ne yaptım?
<laughs> Kekin kuru karışımı.
Bak. Koy şunu.
<laughs> Kuru karışım.
Koy şunu.
Kim yapıyorsun bu keki? Kim için yapıyorsun?
Ben yapıyorum bunu. Annemin için.
Annem için, annem için.
Evet, annem için. Dansının için bu.
Cansu için mi?
Hı hı.
Cansu da bakayım, o duysun seni.
Dansıyor.
<laughs> Tamam bak, karıştırdın mı bunu güzelce? Sonra çikolata ekleyeceğiz ona, dur. Çikolata ekleyeceğiz. Ekleyelim mi çikolata?
Yıkayayım. Ve işte oldu baba.
Onların üstüne koyacağız süs olsun diye, tamam mı? Karıştır, aferin sana.
Yeter mi?
Bu mu? Daha yetmez. Tamam, şimdi ıslak karışım, tamam mı? Sıvı karışım. Yavaş. Dök. Aferin sana. Çırpma kabımızı alalım. Çırp bakalım hadi. Karıştır. Usta. Usta, hazır mısın kek yapmaya?
Çok iyi tartıştım. Hiç istiyor.
Hızlı mı karıştırdın?
Hı hı.
Ben yağ katayım, sen biraz daha karıştır. 4-5 yemek kaşığı tereyağı. Tamam mı?
Onu tutat.
Bunu da mı hızlı karıştırdın?
Dada bunu da
O en son, bekle.
ya o yeter.
Yetmez, dur, daha çok karışacak bu. Bir de buna süt katacağız, tamam mı? Bir su bardağı kadar. Bir su bardağı limonlu süt, tamam mı?
Ben taşıyamam. Ay o.
Limon, evet, sen bunu taşıyamazsın, bu ağır. Bu limonlu süt, tamam mı?
Küçük. Bunu da ben de o koy onu.
Bunu da buraya koyalım. Şimdi bunu karıştır.
Ben bu.
Ama bunu da karıştır, ona değil, bundan.
Ama bunu da olmaz mı?
Onunla olmaz.
Neden?
O iyi karıştırmaz. Bu iyi karıştırır.
Bak bir.
Şef. Kolay gelsin.
Koy, sana koyacaksın.
Ne gelsin?
Koy.
Bana mı kolay gelsin?
Hı.
Tamam.
Yeter.
Yeter mi?
Evet.
Şimdi un katacağız bunun içine.
Hadi tatayım.
Un karışımımızı katıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Dökeyim mi ben? Hepsini döktüm. Eyvah. Of.
Oo.
Oo.
Ne kadar un çoktu.
Evet. Şimdi bununla karıştıracağız. Cupcake karışımı biraz daha koyu olur normal keke göre. Değil mi usta? Değil mi usta?
Evet.
Ya düzgün karıştır.
Daday.
Cupcake. Efendim. Cupcake, cupcake.
Daday.
Cupcake de bakalım.
Daday.
Ha.
Bana da var koyup taksi.
Bak ama öyle olmaz. Sen bunu dökeceksin ama. Çek elini. Elini çek. Ben bir karıştırayım, sen sonra karıştır. Dur dur. Bak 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 bak.
Ama karıştırdım.
Bekle, ben karıştırayım, sen en son karıştır, tamam mı? Olmaz mı?
Olmaz.
Sen mi karıştıracaksın?
Hı hı.
Ama karıştırmıyorsun, sen oyun oynuyorsun. Karıştırsana daha iyi daha iyi.
Ama ben hiç karıştıramam.
Tamam, ben karıştırayım o zaman, tamam mı?
Bu o küçük A. Daha o küçük A.
Kaşığı alayım mı?
Bu kadar.
Dur bak, çok güzel koktu ama. Duydun mu kokusunu? Kokla bakayım. Bir daha kokla. Bir daha kokla. <laughs> Aa, üstüm battı. Yala yala. Ha. <laughs> Ha öyle yapma. Bak ne yap? Anneanne mahvedecek bizi. Anneanne bizi mahvedecek.
Hı?
Anneanne bizi öldürecek. Bana dokunma. Aferin sana ya.
Doğru.
Yemin ediyorum sana aferin olsun Rüzgar.
Bu sıfatı.
Sen batırttın.
Evet, yıkamak.
<laughs> Niye sen batırttın? Getir şimdi kaba koyalım bunları. Hani bizim kabımız nerede kabımız?
Yeşil.
Ha?
Kapamak mı?
Evet, kabımız nerede kabımız?
Burada.
O işte kabımız, o fırın kabımız.
Getirdim.
Getir bakalım.
Bak.
Koyayım mı ben? Ben mi koyayım, sen mi koyarsın?
Sen koy.
Tamam, ben koyacağım. 12'li fırın kabımıza koyuyoruz.
Buraya da koy.
Tabii biz muffin kabı almayı unuttuk, siz unutmayın. İnşallah yapışmazlar.
Bir de buna buraya da koy.
Hepsini koyacağım, bekle.
Buraya da koy.
Ama elini çek, batar yoksa.
Buraya koysana.
Dur koyacağım sırayla ama. Of.
Aa, koydun.
Koydum tabii.
Bir de buraya da koy.
Burada koyayım.
Bir de şuraya da koy.
Çek elini. Koydum.
Tamam, buraya da koy.
Orada mı koyayım?
Hı hı.
Ya biterse kek kabımız?
Bir tane var. Hepsinin ikisini var.
Tamam. <laughs> Elini çek. Hop geldi. Senin kafana da koyayım biraz.
Batar.
<laughs>
Burada koy bir
Tamam, hemen koyayım. Başka nereye koyayım?
şey burada.
Kaç tane oldu? Oldu say bakalım.
1, 2, 3, 1. 3, 4, 4.
3'ten sonra 4 gelir ama.
Bravo bu. Ya burada, burada, burada.
Hop geldi.
Ama batırdım bu. Sana.
Olsun. Sen de benim üstümü batırdın.
Dada, anan de sana çok kızacak şimdi.
Evet. Anneanne hiç sevmez batmasını etrafı.
Aa.
Bundan sonra her hafta bir tane video çekeceğiz, tamam mı?
Da. Tamam.
Ama sen gelmiyorsun, beni çok üzüyorsun. Çağırıyorum çağırıyorum gelmiyorsun. Ben sonra video çekemem ben sensiz. Evet, tamam. Şimdi üstüne çikolata koyalım, tamam mı?
Şiş.
Al sen koy bir tane.
Şişime.
Evet, süsleme. Bir de bunu koy.
Korum. Bu da senin hediyesi.
Hediyesi mi?
Hı hı. Bunu da yiyecek.
Cansu mu yiyecek peki?
Hı?
Cansu kim?
Anne.
Kimin annesi?
Bir annem o.
Benim de annem olsun mu?
Sen annen olmaz. Dedi seni aşkın olsun. Dede.
Dedi mi?
Hı hı.
Tamam. Hadi gel şimdi bunu fırına koyalım. Dur şurası çok batmış. Hadi al bakayım eline.
Hı?
Çok güzel. Dur bekle.
Gel nasıl pişecek?
Tamam. <laughs> Aç koyacağız, tamam mı?
Tamam.
Açıyor musun? Yavaş aç, dikkat et.
Açtım.
Sıcak. Niye bırakıyorsun? Aç, sıkı tut, yanarım yoksa ben. Aç aç, hepsini aç. Tamam, kapat. Aferin sana. Fırınımız kaç derecede Rüzgar?
İstiyor.
180 derecede. Yanarsın day day. Rüzgar çekil.
Açayım mı?
Açma.
Tavuk. İşte bu da tavuk. Bu da tavuk işte. Bu havuz ayı. Ay. Bu at. At söylüyor. Buna at. Kuşa at.
Rüzgar geliyor kekimiz.
Gelsin.
Hazır mısın usta?
Kaçayım.
İşte geldi.
Başka şey.
Çek bakayım, çek onu. Bunu koyalım.
Yiyeceğim.
Yiyecek misin?
Hı hı.
Kokla bakalım nasıl olmuş.
İyi mi?
Ha, sıcak değil mi? Sıcaktır.
Ama yıkanma babası. Aa, elim kaçtı.
Ne güzel olmuş ya.
Bye bye. Aa, bye.
Ha, kameraya et bay bayı. Bunu kaldır. Dur.
Bye bye.
Dur bekle, bu en son.
Bye bye.
Bay bay, hoşçakalın. Lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Tuşuna basmayın, tamam mı? Burada takıyor.
Bir daha söyle bakayım. Abone ol diyeyim bakayım. Abone ol.
Abone olmayı unutmayın.
Ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Söyle söyle. Beğen butonuna bas.
Onun tıkını atarsanız çıkıyor.
Lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın de.
Tuşuna basmayın.
Basmayı unutmayın diyeceksin.
Tamam.
Basmayın demeyeceksin.
Basmayı denemeyin. Demeyin. Tekneyi düşününüz.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Lütfen abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. İstediğiniz herhangi bir tarifi yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Hoşça kalın.